Herkese merhabalar. Bu videoda Google Analytics dördün kurulumunu öğreneceğiz. Google Analytics üç, yani bizim aslında bildiğimiz Universal Google Analytics bir Temmuz itibariyle kapanacak. Operasyonları, sinyalleri duracak. Artık Google Analytics dörde geçiyoruz. Ee, Google Analytics dört ile artık işlemlerimizi, takiplerimizi, analizlerimizi yapmamız gerekiyor. Arayüz olarak, kullanım olaraktan bayağı bir farklı ama daha hızlı. Eskisi gibi artık manuele çok fazla dayanmayan otomatik e, işlemleri bayağı bir geliştirdi. Kurulumunu yapalım. E, sonrasında ileride analitiği nasıl kullanacağız? Analitiği nasıl optimize edeceğiz? Onlar hakkında da videolarımız gelecektir. Analytics nokta google nokta com'a gittiğiniz zaman sizi böyle bir sayfaya alacak. Burada ölçüme başlaya tıkladığınızda burada hemen gerekli adımları zaten bize söyleyecek. Arada içeride yapacağımız iki üç tane ayrı adım var. Onları beraber yapacağız. Biz bunu kendi sitemiz için koyalım şimdilik şöyle. e-Brand Growth diye açalım. Bunları tıklamanıza gerek yok. Teknik destek vesaire gibi şeyler hakkında e, mail almak ya da bunları bunlar hakkında size gereksiz bir sürü şey gönderecek. E, ileriye tıklıyoruz sonra. Burada mülk bilgilerini yazacağız. Buraya da aynı şekilde şöyle Brand Growth diye yazalım. Burada ülkeyi seçiyoruz. Bizim ülkemiz nerede? E-Brand Growth'umuz İngiltere'de. İngiltere çıktı mı? Çıkmadı. Birleşik Krallık olabilir. Şöyle bir arayalım. Evet, Birleşik Krallık diye atmış. G M T sıfır bir. Para birimimiz bizim aslında pound. Sterlin diye de geçmiş olabilir Türkçe. Evet, İngiliz sterlini. Şimdi şurada gelişmiş seçenekleri göster var. Gelişmiş seçenekleri göster'e tıkladığınızda size Universal Analytics, burada da görüyorsunuz zaten bir Temmuz'da kapanacak. Ee, açmanıza gerek yok. Tıkladığınız zaman burada eski analitiği de yanında açabilirsiniz. Ee, gerek var mı? Bence yok. Eskileri görmek isterseniz buraya da tıklayıp açabilirsiniz. Biz burada sadece ve sadece Google Analytics dördü açacağız. Sonrakine tıklıyorum. Şimdi burada işletme ayrıntılarını seçiyor. Sektörünüzü buradan seçebilirsiniz. Sektörünüz neyse bunların hepsini yazıyor. Ee, eğer bunların hiçbirisi yoksa, size uymuyorsa diğeri seçeceksiniz. Bu sadece Google'un e, yapmış olduğu bir istatistik. Bizim işimizi etkileyecek bir şey yok burada. Ee, biz mesela burada ne seçelim? İnternet ve telekom örnek olarak seçebiliriz. Ya da e, neler var? Alışveriş. Genelde zaten alışveriş siteleri çok kullanılıyor. O zaman alışveriş seçebilirsiniz.
Ee, burada mesela örnek olarak ben e, yaptığımız işi diğer işletme faaliyeti olarak seçelim. İşletmenizin boyutuna kadar dediğim gibi bunlar çok önemli değil. E, orta olarak ya da küçükse küçük olarak koyabilirsiniz. Sonrakine tıklıyorsunuz. Burada neler hedefliyorsunuz onları koyun. Mesela nedir? Potansiyel satış sağlama, online satışları arttırma, marka bilinirliğini arttırma, kullanıcı davranışlarını inceleme, temel raporları alma. Bence bunların hepsini açın. Ee, şuradakileri. Şuna tıkladığınız zaman bakın diğerleri gidiyor. Çünkü sadece temel raporları istiyor olacaksınız. Şunları tıklayın. Oluştura basın. Bu anlaşmayı kabul edin. Sonra hangi uygulama için kullanacaksanız onu seçmeniz gerekiyor. Web sitesi için kullanacağız. Web sitesi için hemen H T T P S değil mi? W W W nokta ebrandgrowth nokta com'u seçiyorsunuz. Buradan bakın ayarlar var. dört tane daha fazla ayarınız var. Şuraya tıkladığınızda bakın bunların hepsini açık tutun. Şurada gelişmiş ayarlar var. Gelişmiş ayarları gösteri gittiğinizde de burada search query'leri vesaire, e, bunlar farklı konular. E, bunları ekleyip özellikle search query'leri vesaire buradan takip edebiliyorsunuz. Bunlara şimdilik girmeye gerek yok. Ama bunların hepsinin açık olduğuna dikkat edin. Web sitemin adına da mesela bu data akış adına da web sitem diyebilirsiniz. Bunlar tamamıyla bizimle alakalı şeyler. Akışı oluştura tıklıyoruz. Bize burada etiket talimatları verecek. Görüyor musunuz? Bakın. Burada mesela e, pluginleri kullanarak yapabilirsiniz. E, Shopify var. E, Shopify'in kendi bir tane application var. Oradan yapıyorsunuz. Manuel de ekleyebilirsiniz. Bakın application ile direkt manuel bunu alıp header'ınıza koyabilirsiniz. E, ben site, e, bu web sitemizle alakalı Site Kit'i kullanıyorum. Mesela şuna tıklıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Kopyalayın diyecek. Sonra ne yapacak? Burada adımları tek tek gösteriyor. Ben size bir göstereyim şurada mesela Google Site Kit'im benim buradan açık. Sign in with Google diyorum. Şuradan seçiyorum hesabımı. Tümünü seçe basıyorum. Devam ediyorum. Kimlik doğrulamamızı da yapacağız.
İzin verimize tıklıyoruz ve kur diyoruz. Search Console'da kuruyor orada. Kontrol paneli, tabii Search Console'unu da orada kurmanız gerekiyor. E, o ayrı bir konu. Sonra bakın Site Kit'imiz ne yaptı? Şu anda kurmuş oldu. Şu anda bir Permission Analytics vesaire yok. Şuna Request Analytics dediğiniz zaman sizi hemen Google Analytics'e götürecek. Bakın otomatik. Bunlara gerek yok. Ne yaptı? Şu anda bir veri almayacak. Çünkü daha yeni kurduk. Şuraya tekrardan geri geliyorum. Burayı kapatıyorum. Web akışlarını geldiği zaman şöyle ileriye tıkladığımda ana sayfaya gide tıklıyorum tekrardan. Bakın aynı sayfaya tekrardan geldik. Şu anda bir veri yok, veri akışı yok. Neden? Daha yeni kurduk. Ama yapmamız gerekenleri e, veri akışı gelene kadar bitirelim. Site yöneticisinin burada yöneticiye gidiyoruz. E, hesap ayarlarıyla alakalı burada yapacağımız çok şey yok. Ama hesap erişimi istiyorsanız, başkalarına erişim vermek istiyorsanız buradan verebilirsiniz. Hesap ayarlarıyla alakalı bakın burada değişiklikler vesaire yapmak isterseniz buradan yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada bir işimiz yok. Biz şimdi burada gideceğimiz yer önce kitlelere bakın. Kitlelerde bakın. Görüyor musunuz? Bu standart olarak gelecektir. Yeni kitle ekleye tıkladığınızda size e, kendi belirlediği standart kitleler var. Bunları açın. Mesela nedir? Satın alma işlemi gerçekleştirmeyenler. Tamam mı? Buna kaydete basın. Bunları açın. Bir tanesini daha tıklayın. Nedir? Ee, mesela alıcılar, satın almış, yap, satın alma yapmış olanlar. Bunları da takip edin. Bunlar ileride lazım olur. Ee, mesela yedi gün kullanıcı etkisi olmayanlar vesaire. Şurada şablonlar var. Şablonlarda bakın başka şeyler gösterir. Ya da kendiniz özel kitle oluşturmak istiyorsanız buradan özel kitleleri oluşturursunuz. Bu derin bir konu. Biz sadece kurulumu göstereceğiz bu videoda. Sonra gidiyorum veri akışlarına. Burası çok önemli. Veri akışlarında buraya tıklıyorum. Bakın burada yapmamız gereken iki üç tane e, işimiz var. Şuradan başlayalım. Mesela etiket ayarlarını yapılandırın. Tıklıyoruz buraya. Evet. Ondan sonra şuraya otomatik algılamayı, tamamdır. Hepsi açık. Alanlarınızı yapılandırın diyor. Koşul eklemeyeceğiz. Kullanıcı özelliklerimiz burada hepsi açık. Güzel. Burayı demek ki başlarken yapmış. Şöyle geri gelelim. Veri akışlarını tamamladıktan sonra şu veri ayarları var. Şurada veri ayarlarında veri toplamaya gidiyorsunuz. Bakın Google sinyalleri açın. Google sinyalleri açmadığınız zaman takibi düzgün yapmayacaktır. Bunu başlatıyoruz. Devamı tıklıyoruz. Etkinleştir diyoruz. Evet, Google sinyalleri açık ve artık takibe başlıyor.
Şurada ayrıntılı konum ve cihaz verilerinin toplanmasının açık olduğuna dikkat edin. Burada üç yüz yedi tane ülke var. üç yüz yedi tane ülkenin hepsi açıktır. Default'ta açık olarak gelir. Takip etmesini istemediğiniz ülkeleri vesaire kapatabilirsiniz. Şurada reklam ve kişisel gelişmiş ayarlar var. Aynı şekilde yukarıdakiyle aynı ülkeleri buradan toplayabiliyorsunuz. Şurada kullanıcı verileri toplama onayı var. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Bunu kabul edildiği tıkladıktan sonra veri toplama ayarımız bitti. Veri saklamada default olarak kurallar gereği Amerika ve Avrupa Birliği'nin koyduğu kurallar gereği default olarak iki ay geliyor. Bu sadece iki aylık veriyi toplar. Biz bunu on dört aya çıkartıyoruz. on dört ay. Böyle yasal olarak bir problem yok. Sadece default olarak öyle getirmek zorunda. Bunu on dört aya çıkartıyorsunuz. Veri filtreleriyle alakalı kendi I P'nizi buraya eklemenizi tavsiye ediyorum. Ee, dediğim gibi bunlar ince ayarlar. Bunları başka bir videoda gösteririm. Kanal grup ayarlarında da ayrı şekilde bu, bu tür şey, şeylerimiz var. Ee, bunu mesela Merchant Center'ınızı mutlaka bağlayın. Ee, Google reklamlarınızı bağlayın. Search Console'u zaten e, mutlaka bu üçlerinin hepsini bağlamanız gerekiyor. Dönüşümlerde bakın. Dönüşümlerinizde neler var? Bunları açabiliyorsunuz ya da yeni dönüşümleri buradan ekleyebilirsiniz. Şu anda sinyal almadığı için gelmedi. E, sinyal aldıktan sonra bunlar kendi kendine gelmeye başlayacak. Özel tanımlarla alakalı hiçbir şeyimiz yok. Mülk ayarlarıyla alakalı bunu kurarken görmüştük zaten. <clears throat> Ekstradan şu anda yapacağımız bir şey yok. Kurulum sadece bu kadar. Bu kadar basit. Bunları yaptıktan sonra web sitenize ekledikten sonra data akışınız başlayacak. Web sitenizi kurar kurmaz analitiği kurmayı ihmal etmeyin.